Hi everybody, herkese merhabalar. Bugün harika bir gün çünkü evimize ve kanalıma güzel, saygı duyduğum, ilham aldığım, her zaman rehber olarak gördüğüm bir kişiyi davet ettim. Şimdi karşınızda Peter Anthony Roskowetz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, merhaba. Filiz Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Bugün birçok insanın tanıdığı ama gerçekten sizin hakkınızda daha fazla şeyler öğrenmek istediği bir karaktersiniz, bir kişiliksiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun, teşekkür ederim.
Çünkü uluslararası alanda tanınıyorsunuz. Size özel sorularımız olacak bugün. Hazır mısınız?
Evet, buyurun. <laughs> Hazırım, buyurun.
Peki bakalım. Öncelikle Peter Roskowetz, biraz kısaca nerede doğdunuz? Hangi ülkeden geliyorsunuz? Adı zaten Peter Roskowetz, Türkiye'li olmadığı çok belli.
<laughs>
Kısaca böyle özgeçmişinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki, ne demek. Teşekkürler. Beni buraya davet etmek için çok memnun oldum. Bu bir iki, yani sizin yeni evi taşındığın ilk misafir olarak bu da benim için çok önemli bir şey.
Evet. Bizim için de şeref.
Ve sizi buraya davet etme için sizin için kesinlikle özel bir şey. Çünkü şöyle söyleyeyim, Filiz Mehmet Şahin Türkiye'deki en yakın beraber çalışan arkadaşlar. Ve şimdiden tabii ki siz de anladınız, ben yabancıyım, evet. Ben Almanım, ben Münih'te doğdum, büyüdüm. Ve nasıl söyleyeyim size? Yani benim hayatı hep şöyle oldu. Ben hep başka bir şey yapmak istedim. Bir uluslararası bir iş adamı olmak istedim. Ama yani benim iş hayatı böyle başlamadı. Ben tornacı olarak iş hayatı girdim. Ve yaklaşık 5 sene tornacı olarak çalıştım. Başka kişiler için. Ve şöyle anladım. Ben hep bu insanlar için çalışıyorum. Yani kendim hayatı için çalışmıyorum.
Hı hı.
Ama kendi bir işi kurma için, bir iş adamı olma için bilgim yok. O yüzden nasıl söyleyeyim, okula geri döndüm. Birkaç sene bir eğitim aldım.
Tahsiliniz neydi?
Nasıl?
Ne okuyordunuz?
Yani şöyle, okula geri döndüm, genel eğitim aldım. Çünkü o zaman tıp doktor olmak istedim.
Oo, süper.
Böyle bir şey hayalim var. Ama yani nasıl diyeyim, Tanrı'nın planı biraz farklı oldu galiba. <laughs>
Ama iyi ki olmamışsınız, yoksa nasıl tanışabilirdik?
Vallahi bilmiyorum. Yani şöyle söyleyeyim, çok mutlu bir hayatı yaşıyorum. Ve bir gün bir iş fırsatı tanıştım. Yani zaten siz biliyorsunuz bir network şirketinin bir toplantı katıldım.
Hı hı.
O zaman 28 yaşındayım. 1992 yılında. Ve şöyle söyleyeyim, daha önce network şirketler birkaç tane tanıştım. Ama bu şirketi ve sistemi bana çok farklı geldi. Yani çok dürüst bir çalışma sistemi ve şirketinin kurucunun Nasıl vizyonu bana çok uydu. Yani şey, nasıl söyleyeyim, benim vizyonu gibi bir şey gördüm. Ve evet, çok çok yakın hissettim.
Kendinizle yakın hissettiniz.
O zaman şey düşündüm, acaba ben bu işi yapınca benim hayatının rüyalar ulaşmak için araç olarak kullanabilirim.
Arkadaşlar bu arada nasıl Türkçe konuşuyor farkındasınız değil mi?
Yani yavaş yavaş şey, yani daha iyi olacak, merak etmeyin <laughs> arkadaşlar.
Harika. <laughs> Çok iyisiniz. Çok iyisiniz. <laughs>
Bu arada 22 sene Türkiye'deyim ve yani ilk seneler pek çok ilgilenmedim sizin diliniz öğrenmek için. Ama şimdi bu noktada şöyle söyleyeyim, Türkçe inanılmaz güzel bir dili, biliyor musunuz arkadaşlar? Evet.
Her şeyi, yaptığımız esprileri bile anlıyor. Çok mesafe kat ettiniz Türkçe ile ilgili. Bu konuda da tebrik ederim. Çünkü Türkçe bildiğim kadarıyla dünyada öğrenilmesi en zor dillerden bir tanesi.
Teşekkür ederim. Baya, baya zor. Yani hala benim şey, beyin şey nasıl zıplanıyor şey kelimeler anlatmak için.
Evet. Evet.
Evet. Nerede kaldık? Şey, network şirketi.
Şirketin kurucusunun vizyonuyla siz kendinizi buldunuz.
Ha, vizyonu. Evet.
Tabii bu süreç içerisinde sanırım Almanya'da bir dönem çalıştınız.
Aha, Almanya'da çalıştım. Şey, üniversite hazırlamak için yani nasıl öğrenci olarak çalıştım.
Ailenizden mesela anne, baba, kardeşler. Türkiye'de çok yoğun bir kardeş nüfusu var da sizlerde de öyle mi?
Şey, annem hala yaşıyor. Baba 2002 yılında vefat etti. Ve büyük bir ablam var. Almanya'da yaşıyor.
İki çocuk.
Ha, biz iki çocuğuz.
Süper.
Evet.
Peki Türkiye deyince neden Türkiye?
Neden Türkiye? O soru bana bayağı şey çok sordular.
Neden Türkiye? Çok sorulur.
Neden Türkiye? Şöyle söyleyeyim. 2000 bir dakika, 1996 yılında biz şey Avrupa'da bayağı güzel bir iş kurduk. Yani orada finansiyel bağımsız oldum Avrupa'da. Ve yani bayağı ciddi bir seviyeye ulaştım o zaman. Ve şöyle düşündüm. Acaba Mark Hughes'un şey rüyası gerçekleştirmek için hangi ülkeye gideceğim? Ve o zaman Türkiye şey çok konuştular. Türkiye çok büyük bir pazar olacak. Türkiye'de çok büyük bir iş olacak. Büyük bir potansiyeli var.
Türklerin Almanya'da olma fikri daha mı sizi hani yapılabilir gibi geldi? Türkleri tanıyor muydunuz Almanya'da daha önceden?
Daha önce pek çok tanımadım.
Evet.
Şey, sadece şey yani iş olarak düşündüm Türkiye için açıkçası.
Çünkü Türkiye biliyorsunuz biraz artık Türkiye'li gibisiniz. Kültürel anlamda biraz gelenek, anane, göreneklerine biraz bağlı bir toplum.
Evet.
Avrupa'yı düşündüğünüzde, bir Avrupa mantalitesini düşündüğünüzde Türkiye'de zorlandığınızı düşünüyorum. Ne düşünüyorsunuz ilk geldiğiniz zaman Türkiye'de?
Ya şöyle söyleyeyim. Nasıl diyeyim? <laughs> Ya, bu çok iyi bir soru. Ya şey, Yani bizim kurucunun vizyonu o kadar büyük ya. Şey dedi, yani siz, yani o zamandaki çok az lider var aslında. Yaklaşık 150 kişi en üst seviyede. Ve bu kişiler şey rica etti. Arkadaşlar siz bu dünyaya gidin ve bizim vizyonumuz gerçekleştirmek için çalışın. Ve o zaman pek çok düşünemedim. Türkiye'de ne oluyor? Yani zor mu oluyor?
Hı.
İnsanlar kabul ediyor mu? Yani böyle bir şey, bir engel yok.
Kafanızda bir zorluk düşünmüyordunuz.
Yani o kadar şey ciddi oldum. Türkiye'de büyük bir iş kuracağım.
Geldiniz ilk hangi şehre gelmiştiniz?
İlk şehri İzmir. Yani şey, bak şey, Ankara güzel.
İzmir.
İstanbul'da güzel. Ama benim için yani en güzel şehri kesinlikle İzmir.
Tabii İzmir kültürel olarak, yaşantı olarak Avrupa'ya daha yakın.
<laughs> Yani o yüzden galiba.
Doğal olarak İzmir'i seçmeniz de çok normal bir şey.
Evet, İzmir'e geldim.
Peki sizi nasıl karşıladılar? Sonuçta bir de dil bilmiyorsunuz. Türk dil bilmiyorsunuz.
Dil hiç bilemedim. Açıkçası pek çok ilgilenmedim. Şey, her zaman bir tercüman benim yanında olmak gerekiyor. Yani şey, sunum yaparken, insanlar konuşurken şöyle söyleyeyim. Yani basit olmadı. Yani ama zaten yani şey, benim hayatı, benim felsefe böyle. Ne kadar zor oldukça benim hayatı o kadar çok şey çaba sarfı gösteriyorum. Yani bu engeller geçmek için. Böyle bir kişiyim, çok disiplinli biriyim. Ve yani her şey için bir çözüm buldum İzmir'de. Ama şöyle söyleyeyim, o zaman Türkiye'nin pazarı böyle bir marketing sistemi ve ürünler hazır değil. Ve çok büyük bir şey
İşte o yüzden diyorum. Şu anda bazen zorlanıyoruz. Bazı şeyleri anlatıyoruz.
zorlanıyoruz ama yani 22 sene önce yani nasıl söyleyeyim, pek çok insanlar bana inanmadılar.
Çok daha. Peki aslında size bayağı bir uzun listeli sorular <laughs> hazırlamıştım.
Buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Siz sorun. Biz şey, güzel bir başlangıç yaptık.
Peki bakalım. Şimdi ilk hiç Türkiye'de, şimdi tabii sorularımı ayrıca soracağım da, hani vazgeçeyim, bırakayım, gideyim dediğiniz zamanlar oldu mu? O noktada insanlardan insani olarak, tavır olarak genel Türk insanlığı pozitif buldunuz mu? Yardımsever buldunuz mu? Yoksa size bir zorluk mu çıkardılar iş kısmının dışında?
İş kısmının dışında.
Bir dostlukla karşılaştınız mı?
Çok çok şey, nasıl söyleyeyim? Türk insanların Yani şey nasıl bir ilişki kurmaya çok büyük bir fark var Avrupalı insanlara. Yani şey nasıl söyleyeyim? Yani Türkiye'de insana hemen bir ilişki kurmak istiyorlar.
Biraz duygusallık var galiba.
Tabii ki çok duygusallık var. Bunu da düşünmek lazım. Ama yani nasıl diyeyim? <clears throat> Türkiye'de insanlar beraber zamanı geçmeye için yani çok şey keyif oluyorum.
Hı hı.
Böyle.
İyi ki gelmişsiniz. İyi ki zorluklara dayanmışsınız. Çünkü bizler biraz bizim yaşımızdaki jenerasyon biraz daha zorlukları yaşadığı için daha güçlüler. En azından zorluklara karşı çabuk pes etmiyorlar.
Hmm.
Ama gençler biraz daha sanki, ne diyorsunuz? Gençlerle ilgili fikriniz nedir zorluklar karşısında?
Gençler şöyle söyleyeyim.
Genelde ne yapıyorlar?
Benim üç tane çocuk var. Üç tane kızım var. Bir tane 12, ortaca 16 ve en büyük kızım 22 yaşında. Ve yani şey hakikaten bu jenerasyonu o kadar büyük bir hazine sahip ya. Ve bu değerli şey yani şey bahsedeyim internet yani şey sosyal medya bu konular için çok büyük bir şey değer var.
Hı hı.
Ama bu jenerasyonu bu doğru kullanınca o zaman şey çok nasıl başarılı ve çok mutlu insanlar olacaklar. Aynı zamanda yanlış kullanırsa çok mutsuz olacaklar. Çünkü bağlı şey bu sosyal medya, internet falan bağlı olacak, bağımlı olacaklar.
Bağımlı olacaklar. Evet, bağımlı olacaklar.
Ama doğru kullanıyorsunuz bu şey nasıl yöntemleri. O zaman çok başarılı olacaksınız. Ama şunu da söyleyeyim, yani bizim jenerasyonu biraz takip edin. Çünkü yani biz de bir <laughs> seviye geldik. Yani bakarsınız istediğin gibi bir yaşam tarzı yaşayabilirsiniz.
Evet, evet.
Bizi izleyin, bizi takip edin ve kendin düşünceler kullanın. O zaman çok şey başarılı olacaksınız.
Peki son, çünkü özel sorularım da olacak.
Hı?
İş kısmını toparlamak gerekirse, Türkiye'de ve yaptığınız iş dünya çapından bahsediyorum.
Hı? Hı?
Sonuçta uluslararası bir iş adamısınız.
Hı?
Avrupa ve birçok ülkede işiniz var.
Hı?
Hedeflediğiniz noktada mısınız?
Hı?
Türkiye olarak önceliğimiz, sorum şu.
Hı?
Türkiye'de istediğinize ulaşabildiniz mi? Evet, zorluklarıma değdi, şu an her şey harika diyebileceğiniz bir süreci toparlayabilir misiniz?
Evet, tamam. Hı? Hı? Yani şey doğru anladığım kadarıyla şey Türkiye'de başka ne yapmak şey görünüyorum falan böyle mi?
Öngörüyü de soracağım size.
Ha.
Şu anki, o zamanki zorlukla şu an arasında maddi manevi istediğiniz noktaya gelebildiniz mi?
Ya şöyle
Türkiye olarak söylüyorum.
Türkiye olarak şey benim kendim hayatı.
Evet. Tabii tabii, sizinle ilgili tabii. Tabii.
Şöyle söyleyeyim.
Yani o zorluklara değdi mi?
Yok, şöyle söyleyeyim. Bir hedef varsa ve bu hedefi ulaştıysa o zaman yeni bir hedef koymak zorundasın. Ve sadece şöyle söyleyeyim, ulaştığın hedefleri seni artık motive edemiyor. Yani bir araba, bir ev, bilmiyorum, bir tatil
Evet.
sahip olunca o zaman motivasyon kaybediyor. Ve o yüzden her zaman yani yeni bir motivasyon koyması lazım.
Yine.
Yani bizim işimiz hep böyle güzel bir hedef koyuyor. Şimdi yani biz ikimiz aynı seviyede ulaştık ama yani daha yüksek bir seviye var.
Evet. Evet.
Bir nasıl bir yaşam tarzı var. O para bağlı değil. Bu önemli. Çünkü yani bir seviye ulaşıyorsun ve para hakkında nasıl bir yani onun rolü yani daha yani arka planı da oluyor.
Geriye gidiyor. Arkaya atılıyor. Yani asıl amaç iyi bir yaşam, iyi bir gelir aslında sahip olduktan sonra başka şeyler devreye giriyor. Manevi şeyler, başarı, kariyer.
Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi eminim bizim seyirciler soruyorlar. Yani nasıl böyle bir seviye geçebilirim? Şöyle diyeyim, bu benim felsefem, bu benim nasıl motto diyelim.
Evet, evet, evet.
Sen ne kadar insanlar yardım edersen sen o kadar mutlu oluyorsun. Çünkü sen insanların mutlu ve mutluluk bir başarı bir hayatı sunarsan o zaman bu kişiler sana yardım eder. Bu benim felsefem ve ona göre hem Avrupa'da 5 farklı ülkeler hem de Türkiye'de bir iş kurdum ve şimdi benim organizasyonda dünyada bilmiyorum 50 bin kişi civarında. Yani benim organizasyon küçük ya da büyük bir rol oynuyorlar. Ve bu felsefeden geliyor. Ve Türkiye'de yani o kadar çok büyük bir potansiyelimiz var arkadaşlar. O yüzden ben hala Türkiye'deyim. Yani burada yaşıyorum, Almanya'da yaşıyorum.
Hala.
Ama benim iş olarak en büyük nasıl konsantrasyon Türkiye'de.
Türkiye. Şimdi Peter ilk sabah öğlen geldiğinde evi gezdiriyordum. Söyledi, yeni eve taşındık. Balkona çıktık, manzarayı seyrederken göl karşımızda, harika, iyi hissetti. Ben ona özellikle teşekkür ettim. <laughs> Çünkü onun Türkiye'ye gelmesi, ısrarla devam etmesi, zorluklara rağmen kalması. Çünkü o işle tanıştığı için bizler de şu anda bu işteyiz. Ve hayatımız, hayalini bile kuramadığımız kadar iyi noktada. Tekrar huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederim. Nasıl söyleyeyim, bu beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. Yani sizin başarı benim mutlu Nasıl mutluluk veriyor. Nasıl diyeyim?
O yardım etmeden kastınız buydu sanırım.
Evet, evet yani, evet kesinlikle.
Birçok insanın hayatına dokunmak.
Hı.
İyi ki gelmişsiniz. Peki bakalım. Şu ana kadar hepimize ilham, Türkiye'ye ilham verdiğiniz süre içerisinde teşekkür ediyoruz herkes adına. Vermeye de devam edeceksiniz. Çok gençsiniz. Çok da iyi görünüyorsunuz.
Tabii, tabii.
Süpersiniz.
Yani şey fiziksel aktiviteler çok önemli <laughs> arkadaşlar bu arada.
Yaşı sormayacağım. <laughs> Şimdi,
Tabii ki biz şey sağlıklı beslenme bahsediyoruz ama bu bir konu. Yani şey %80'ı ama %20'si çok disiplinli bir konu.
evet.
Yani her gün kalkıp yani hareketi dan spora yapan şey ağırlık yapan yani bu kesinlikle bir konu.
Evet. Yaşınızı sormuyorum. Yaşınız genç.
Ya öyle dedin ya 1900 ne?
Ruh yaşı. <laughs> 28 başladı.
92 başladım. O zaman 28.
28 matematiksel çıkar.
Ha, o zaman siz yani hesaplayabilirsiniz.
Çünkü sizin yaşınız, yaş grubu birçok insan torunları var.
Evet.
Erken evlenmişler. Türkiye'de biliyorsunuz erken evleniliyor. <laughs> Dede olmuşlar çoğu.
Evet biliyorum göbek var.
Göbek böyle.
<laughs> Yok yok böyle bir şey yaşam tarzı hiç düşünemiyorum.
Yani yok. Siz sanki hayatta yeni genç bir adam gibi koşturuyorsunuz.
Öyle hissediyorum.
Amacınız harika.
Aynı zamanda bu da var. Yani pozitif düşünceler, nasıl kişisel gelişim, fikirler, nasıl duymaya, düşünmek, nasıl uygulamak için o da çok önemli bir konu.
Evet.
Zaten benim özel kanalımız var. Biraz kendim reklamı yapıyorum.
<laughs> Yapabilirsin tabii ki.
Benim isim Roskowetz. Yani şey Roskowetz olarak hepsi bulunuyorsunuz.
<laughs>
<laughs>
Evet, evet tabii ki Peter Roskowetz'in kanalı da var.
Evet.
Peki bakalım. Şimdi şey sormak istiyorum. Şimdi bu iş kısmı. Peter Roskowetz duygusal anlamda nasıl bir adam?
Ha, duygusal olarak.
Duygusal mı? Romantik bir adam mı?
O çok iyi bir soru ya.
<laughs>
Nasıl diyeyim? Yani erkek olarak şey tabii ki bir bayan şey güzel bir zamanı geçmek için romantik olmak istiyorum. Bazen zor oluyor çünkü yani erkeklerin düşünceler çok şey net her zaman yani şey duygusal olmayan. Ama yani çalışıyorum o konu için. O yani kişisel <laughs> gelişim olacak o konuda çalışıyorum.
Türkiye'de bir video var, onu tavsiye ederim. Bir beyefendiye soruyorlar eşinize ne zaman çiçek aldınız diye.
Değil mi? Ha?
O da çiçek almamışım. <laughs> Adam belki 20 yıldır evli ama daha henüz eşler kadınların hepsi çiçek diyor.
Evet.
Öyle tabii kaçıyor ama şimdi Avrupa'nın işte bakış açısı bir erkeğiyle Türkiye'nin biraz fark gösterse de şu anda bizler de eşlerimiz anlamda daha romantizme doğru gidiyorlar.
Ha.
Öyle söyleyeyim.
Ha öyle mi?
Sizlerden o konuda evet.
Ama bu konu için bir şey eklemek istiyorum.
<laughs> Evet.
Yani erkek <laughs> seyrediciler şöyle söyleyeyim.
Mehmet Şahin'e duyurulur.
Sizin yani şey sevdiğin bir kadın varsa yanında o zaman her gün söyleyin. Aşkım sen dünyanın en güzel kadınsın.
Duydunuz.
Bu bir.
Mehmet duydun.
<laughs> İkinci, aşkım ben seni seviyorum. Bu ikinci. Tamam mı? Yani bu ikisi, sadece bu ikisi her gün yaparsınız ve tabii ki gönülden söylüyorsunuz. O zaman yani sizin yanında kadın sizin prenses oluyor arkadaşlar.
<laughs> İşte yani bu kadar basit.
<laughs> Bu kadar basit.
Oysa kadınlar ne kadar zor diyorlar. Hiç zor değiliz.
Ha, hiç zor değil.
İki cümleyle bizi rahat istediğinizi yaptırabiliyorsunuz.
Evet.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Ama en önemlisi yürekten.
Kalpten gelecek. Tabii ki.
Yoksa olmuyor. Çünkü bayanlar hepsi hisseder.
Kalpten gelecek.
<laughs>
Peki bakalım nasıl bir babasınız?
Vallahi bilmiyorum, şöyle söyleyeyim. Biz hep öyle diyoruz ailemizde. Kızlarım şey diyorlar. Baba sen dünyanın en iyi babasın diyorlar. Öyle diyoruz. Böyle söyleyeyim, çok iyi bir babayım.
İlgili, müşfik bir babasınız. Ne sorayım size? Mesela ne sormamı istersiniz? Ne anlatmak? Benim yerime koyun, kendinize bir soru sorun.
Şöyle, siz neden her gün kalkıyorsunuz ve bu dünya değiştirmek istiyorsunuz? Böyle bir soru var.
Evet, harika bir soru.
<laughs> Yani şöyle söyleyeyim, ne diyeyim? Benim belli bir vizyonum var hayatımda. Yani şöyle söyleyeyim, bizim sürecimiz belli. Yani en önemli günleri, yani doğum günü ve ikinci gün sen neden doğdun, öğrendin günü. Bu iki günler düşünün ve siz böyle bir şey kendini sordunuz mu? Neden doğdum acaba? Neden bu dünyadayım? Bazı kişi şey düşünüyor. Tamam ben doğdum, büyüdüm, okula gittim, bir meslek öğrendim. Ondan sonra bir kişi buldum, bir aile kurduk, çocuklar büyüttük ve yani yaşlanıyoruz, ölüyoruz.
Bitti. Evlendim. Amacımıza ulaştık, bitti.
Amacımız ulaştık ama ben böyle inanmıyorum.
Şimdi aynı fikirdeyim.
Ben aynı yola çıktım ve yıllarca nasıl diyeyim, bu yola devam ettim. Ama bir noktada benim hayatta hakikaten bu soru sordum. Ben neden doğdum? Ve o sorunun cevabı bulunca benim hayatı yani %100 değişti. O zaman yani başarılı oldum, çok para kazandım, güzel bir yaşam tarzı sahip oldum. Ama bu soru cevabın olunca yani yeni bir vizyon kurdum. Yani kalacağın zamanı içerisinde neye ulaşmak istiyorum? Ve Bu belli oldukça o zaman sen biliyorsun bir süreç kaldı.
Evet.
Yani bu süreç ne kadar...
Ben 120 yaşına kadar yaşayacağım.
Ha bak ben bu süreç ne kadar sürecek belli değil. Acaba bu akşam da bitecek.
Ben istiyorum. Yok.
Yarın da bitecek.
Yok yok, bu akşam toplantımız var.
<laughs>
<laughs> Bu akşam çarşamba.
Yok yok arkadaşlar ama yani hayatı böyle hiç kimse bilmez.
Yok yok, aman aman. Aman aman. <laughs>
Yani 10 sene sonra 20 sene sonra oldukça ya tamam.
Bizde ne derler Peter? Allah uzun ömür versin derler.
Tabii ki biz çok uzun yaşıyoruz.
Tabii.
Ve bu süreç içerisinde benim hedeflere ulaşmak istiyorum. Yani gerçekleştirmek istiyorum ve benim hedefler belli. Yani sosyal hayatımda, kişisel hayatımda, iş hayatımda yani her şey için benim planım var, benim vizyonum var. O yüzden her gün kalkıyorum. Çok erken, her gün saat 6 normal kalkıyorum ve benim hedeflere ulaşmak için.
Hayatta tahammül edemediğim şeylerden bir tanesi. Mesela dediğiniz ne var? Hiçbir şey, yani hiç hoşlanmadığınız bir şey.
Yalan.
Yalan. Çok zaten her şeyin
Yani yalan konuşan insanlar yani çok nasıl söyleyeyim?
bizim inanç sistemimizde de hep yalan bütün kötülüklerin anası.
Yani kabul etmiyorum.
Evet, yalan doğru. Peki bakalım, son toparlamak gerekirse sizinle sohbet harika. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim.
Neler söyleyebilirsiniz? Mesela benim kanalımın asıl misyonu dünyaya mesajım var.
Evet.
Benim YouTube kanalımı o felsefeyle açtım.
Aha, aha,
Dünyaya mesajım var, insanlara mesajım var. Aynı zamanda insanları da tanımak için yeni insanlar hayatıma girsin diye de uğraşıyorum.
aha.
Sizin mesajınız ne olabilir? Herkes için bağlayan gençlere, kadınlara, erkeklere. Çünkü belirli bir yaş tecrübeniz, aynı zamanda iş tecrübeniz var. Bir sürü insana mentörlük yapıyorsunuz, ilham veriyorsunuz.
Hmm.
Bu konuda bizlere ve arkadaşlara neler söyleyebilirsiniz?
Ya şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hayatı çok kısa. Öyle veya böyle. Gençsiniz ya da yaşlısınız. Hayatımız kısa. Ve bu hayatı yaşayın. Yani her gün son gün gibi yaşayın. Yani sizin düşünceler, siz ne istiyorsunuz ulaşmaya için deneyin, çalışın.
Hı hı.
İnsanlar pozitif etkileyin. Yani sizin sevgi verin.
Sevgi vermekle bitmiyor zaten.
Bir
İnsanlar bu konuda ketum maalesef.
dediğim gibi yani ne kadar insana yardım edersen o kadar insana sana yardım eder.
Peki Filiz Şahin deyince ne hissediyorsunuz, ne düşünüyorsunuz? Biraz da azıcık bir iki kelimeyle.
Öyle mi? Aa, Filiz Şahin şöyle düşündüm, böyle tanıyorum.
O bizim aynı zamanda dedemiz.
Çok çalışkan bir bayan biliyor musunuz? Yani hem de bir hedef koyan, bir hedef koyarsan bu hanımefendi ulaşacak. Ve insanlara yardım etmeyi çok seviyor. Ve bu insanların hedef ulaşınca çok mutlu eden bir şey. Yani Filiz Hanım'la beraber çalışan arkadaşlar çok şanslısınız arkadaşlar. Çünkü o hepsi yürekten yapıyor. Yani kendi bir şey kazanmak için böyle bir şey yok. Çünkü zaten gerekmiyor. Ama yani karakterden böyle bir şey yok. Yani insanlara destek vermek için çok seven bir kişi.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Kanalımıza, evimize zaten dostluğumuz işin ötesinde. Biz sizi her zaman ailece, mesela oğlum Muhammed Peter gelecek dedim bugün, çok sevindi.
Evet.
Kızım da Zeynep de öyle.
Çocuklar çok seviyorum.
Ailemizin bir parçasısın, biz öyle bakıyoruz.
Teşekkürler.
İyi ki geldiniz, sizden ilham almaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz güzel zamanınız için.
Teşekkürler. Sağ ol, teşekkürler.
Evet sevgili arkadaşlar, açılışımızı Peter Roskowetz'te yaptık. Ara ara saygı duyduğumuz, başarılı gördüğümüz, ilham aldığımız birçok insanı konuk etmeye çalışacağım. Kanalımızda kalın, bizde kalın, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Seviyorum sizi, görüşmek üzere.
Görüşürüz.